Ah doktor bey, nasıl durumu?
Ameliyat başarılı geçti. Kurşunu çıkarttık. Organlara zarar gelmesinden korkuyorduk. Sıyırıp geçmiş. Herhangi bir komplikasyona karşı tedaviye devam edeceğiz. Geçmiş olsun.
Allah'ım çok şükür. İyileşti. Allah'ım çok şükür.
Vallahi bir şey olsa nasıl yaşardım ya?
Aslan Kenan abim bey. Öyle öyle tabii ya, öyle. Vallahi kurşuna kafa atsa bana mısın demez ya.
Ay yok artık bu kadar aksiyon yeter bence. Bir de ben anneleri arayayım da haber vereyim. Adile ablaları da ararım.
Merve ara arasın.
Allah abini bize bağışladı Veysel'im.
Dede ömrümden ömür gitti ben. Bir şey olsa o vicdan azabıyla nasıl yaşayacaktım ya?
Yüzündeki o acıyı, pişmanlığı sil. Abin uyanınca neşeyle karşıla onu.
Ne zaman uyanacak?
Bilmiyorum ki ya. Aslında uyanmış olması lazımdı şimdiye. Bir doktoruna mı sorsak?
Ben gidip sorayım doktora.
Sor bence.
Vallahi.
Hı.
Hayda. Ne örüyorsunuz siz ya? Elif, gülüm sen kocan söz konusu olunca vallahi hemşirelik hak getir he. Ya biraz açılsanız he? Nefes alsa. Nefes alınca belki gözlerini de açar.
Ah, vallahi açtı gözlerini. Kenan hayatım.
Abi, abi duyuyor musun? Bizde misin abi?
Unuttular. Unuttular beni.
Kim unuttu seni ya? Kimse unutmadı seni abi. Bak hepimiz buradayız. Elif geldi, Cemile geldi, dedem bile burada. Amcaoğullarım geldi. Herkes burada ya.
Neredeyim ben?
Hastanedesin.
Yanımızdasın. Şükürler olsun ki iyisin.
Elif'im sen buradasın.
Buradayım tabii. Nerede olacağım başka? Yanındayım.
Ameliyat mı oldum ben?
Evet. Evet ama iyisin şimdi. Geçti çok şükür.
Geçmiş olsun Kenan abi ya. Vallahi yüreğimizi ağzımıza getirdin.
Sağ ol Cemile. O adamlar nerede Veysel? Sana silah çekmek neymiş göstereceğim onlara ben.
Ya sen hala beni mi düşünüyorsun bu halinle abi ya? Sana bir şey olsaydı ne yapardım ben?
Düşündüğüm tek şey seni korumaktı. Abim ben lan. Abiler kardeşlerini korur.
Kardeşler de abilerini kollar. Hiç merak etme. Bundan sonra sana hiçbir şey zarar veremez. Tamam canım ağrısı.
Oğlum sen zarar veriyorsun bana. Tamam. Biraz oğlum dikişleri patlatacağım.
Müsaade var mı kızım?
Gel dede buyur.
Dede hoş geldin.
Allah seni bize bağışladı. Gözlerini tekrar açtın.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol abiciğim.
Geçmiş gitmiş olsun ya. <laughs> Vallahi bir garip oldum abi. Normalde hep Kenan abi gelirdi böyle hasta ziyaretine, şimdi biz geldik falan ya bir tuhaf oldu ya.
<laughs> Oğlum apır sapır konuşma, ne yapalım, seni mi hastanelik edelim şimdi?
Geçmiş olsun Kenan abi.
Sağ olasın.
Bunu sana yapanlar da mutlaka cezalarını çekeceklerdir.
İnşallah, inşallah. Şu adamlar yakalansın, o zaman içimiz rahatlayacak.
Bu işe sebep olan elbet cezasını çekecek. Bir cana kasteden gönlü kapkara olmuş bir çaredir.
Ziyaret saati bitti. Refakatçi dışında herkes dışarı çıksın lütfen.
Abi biz gidelim. Eğer bir şey lazım olursa telefon edersiniz zaten.
Tamam abiciğim, hayırlı yolculuk.
Eyvallah. Geçmiş olsun.
Ya sağ ol, sağ ol.
Kenan bak iş hastalığı deyip hasta aramaya çıkma ha. Vallahi kendin hastasın ona göre. Herkes yerini bilsin ya.
Hadi git. Git hadi.
Ya bana bakın, bizimkilere de bakar mısınız? Ya aklım onlarda kaldı.
Sen merak etme, bakarız biz.
Tabii yenge bizde. Hadi abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Daha iyisin değil mi?
Hayda. Oksijen diyorum, nefes diyorum ya.